Eğitimde %100 başarı şimdi Balıkesir'de.
Doğa Koleji eğitimin sınıflarda dört duvar arasında değil, doğayla iç içe açık alanlarda özgürce ve keyifle yapıldığı, çocukların görerek, yaşayarak ve eğlenerek öğrendiği, okula gitmenin sıkıntı değil mutluluk verdiği bir eğitim kurumu.
Çocuklarınız ilk adımlarını atarken eğitim hayatına, onlara yol ve ışık Doğa Koleji. Gelin doğalı olmanın ayrıcalıklarını erken kayıt avantajıyla yaşayın, çocuğunuzun geleceğini bugünden çizin.
Doğa Koleji, Yeni Sanayi karşısı Kredi ve Yurtlar Kurumu arkasında.
Sergi salonunda folklor gösterilerinin ardından sergiler açıldı. Hikmet Çetinkaya'ya ait Gelincikler, Selçuk Özgüler Yüz, Bora Çınar ve Ümmü Kandillioğlu'nun hazırladığı 330 Kare adlı fotoğraf sergisi ve Raif Beceren'in Tel ve Çivinin Dansı filografi sergisi açıldı. Bandırma Belediye Başkanı Sedat Pekel, Başkan Yardımcısı Dursun Mirza ve belediye meclis üyeleriyle çok sayıda vatandaşın katıldığı açılışlarda Başkan Pekel sergileri tek tek gezerek eserleri inceledi. Kalabalık bir davetli topluluğu nezdinde açılan sergiler festival sonuna dek ziyarete açık kalacak.
Siyasi kadromdan, Cumhuriyet Halk Partisi ilçe örgütünden ve diğer muhalefet partilerinden aldığımız güçle götürmeye çalışıyoruz. O nedenle başarımızın anahtarı da burada demem mümkün. Bu artarak devam edecek. Bir ekip, bir insan, bir anlayış kolay kolay bir yere gelmiyor. Biz de öyle uzun yıllarımızı verdik. Verdiğimiz bu yılların karşılığını sizlerden seçim dönemlerinde onay alarak görmenin mutluluğunu, sorumluluğa dönüşlere gereğini yapmayla da ilgili çalışmalarımızı kesintisiz sürdürüyoruz.